Galatasaray'da sular kaynıyor. İnanılmaz şeyler oluyor. Dursun Özbek açtı ağzını, yumdu gözünü. İşte haberler. Bütün takımı biz yarattık. Her hoca bu takıma bu takıma şampiyon olur. Zuha ha ha diye gülmüş. Evet, inanılmaz bir gülüş. Buradan böyle bir gülüş gerçekten inanamıyorum. Dursun Başkan'a yakışmayan bir tarzda saçma sapan bir gülüş. Şimdi ikinci haberimize geçiyoruz. Çok sert konuştu. Hoca adam ol. Ne istediğine vermedik. Anlayana. Burada hoca ve ne istediğinde vermedik konusunda ince bir mesaj var ee, sanırım. Dursun Özbek'ten hem hocayı kullanmış hem de ne istediler de vermedik demiş. Buradaki mesajda inşallah anlamışsınızdır. Size ince bir orada bir şey yaptım. Evet, bir sonraki habere geçiyoruz. Aman tanrım, Dursun Özbek neler yapıyor? Şerefsiz hoca, sen kimsin? Benim adım Dursun, sıkarım sana kurşun. Zuha ha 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 diye gülmüş. Galatasaray'da neler oluyor? Galatasaray'da neler oluyor? Bu öyle gitmez. Bu böyle gitmez. Bakalım neler olacak. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden OnurOnline kanalına. Sizlerin kanalına hoş geldiniz. Yeni bir kariyer videosuyla karşınızdayım. Ee, bir önceki videolarda, daha önceki videolarda sizlerden e, o video için beğeni falan istemiştim ya da yorum istemiştim. Sağ olun. E, bu bir ses getirdi ve gerçekten e, umduğum gibi beğeniler ve şeyler geldi. E, yorumlar geldi. Böylece ne kadar istemeyen varsa bir o kadar da isteyen olduğunu tekrar görmüş olduk e, kariyeri. E, otuz birinci haftaya geldik. Sadece üç hafta kaldı ligin bitmesine ama tabii ki biz şampiyonluğumuzu garantiledik. O yüzden iç sahadaki maçlarımızı falan filan hepsini simulate ediyoruz. E, bütün maçlarımızı. Ve de e, iki bir gibi güzel bir skorla kazanıyoruz maçımızı. Devam edelim bakalım. Son haftalara girilirken burada sanırım bir şey yok. Zaten Şampiyonlar Ligi'nden de elendik. Ee, bir şekilde bu e, şey gidecek. E, siz söyleyin. Lig bitecek. Ligde şampiyon olmuş olacağız. Overall'ımız yetmiş yediye kadar düşmüş teknik direktör overall'ımız. Nedenini anlayamıyorum. Ee, ne halden menajer Ademilson arkadaşlar sessiz kalmadı. Ee, bir şeyler söylüyor ama Ademilson falan filan gitmek istiyor diyor sanırım. Ee, ya da gidecek diyor. Biz yine maçlarımızı yapıyoruz. Perin e, oynuyor. Adnan Macar yedek kaleci olarak. Perin e, niye oynuyor aslında? Oğuzhan iki gol atmış, Yusuf Yazıcı gol atmış, Ademilson gol atmış. Yani yedek kadroyla çıktığımızda böyle yapıyorsak, eğer tam kadroyla kendi sahamızda çıksaydık eğer gerçek kadromuza acaba neler yapardık diye e, düşünmüyor değilim. iki bin yirmi yılındayız şu anda, Mayıs'ta. iki bin yirmi yılına kadar gelmişiz. E, ve devam ediyoruz. Bir maç daha bunu da simüle ediyoruz. <clears throat> Şampiyon olmamıza rağmen takım bırakmamış. Haydi bakalım.
Ve lig bitti. Evet, ligi bitirdik şu anda. Ee, ne diyor? Kulübe kalma ihtimali bazı bahis sitelerince düşünüyor. Santrfor oyuncusunun geleceğiyle ilgili ateşlenmiş oldu. Demiş o mutlu olmadığı yönündeki dedikodular bitmek bilmiyor. Bazıları falan filan. Ne diyor? İsimli oyuncu falan filan. Ligi bitirmeye çalışıyoruz şu anda arkadaşlar. Lig bitiyor yavaş yavaş. Galatasaray Yönetim Kurulu hedeflerden uzağız diyor. Yani bana şu anda kafaya takmış durumdalar. Hedeflerden uzağız olsun. Başkanın sürekli yok şunu oynat bunu oynat falan filan tavırları, tarzları beni gerçekten çok rahatsız etmeye başlamıştı. Biliyorsunuz ve e, bununla alakalı da e, söyleyeceğim şeyler var. E, medyada zaten haberler e, görmüşsünüzdür. E, bunlarla bunlarla işte falan filan diyor. Şunu diyor, bir şeyler yap diyor. Medyada zaten görmüşsünüzdür arkadaşlar e, haberleri. E, işte başkanın bana karşı olan tavrı, yönetimin bize karşı olan tavrı, bunların hepsi bizi rahatsız ediyor. E, bu oyuncularla sözleşme yap diyorlar. Yine de hiç olmadı. Bu oyuncularla yine de bir sözleşme yapalım. Adamın ne istediğine hiç bakmıyorsun diyor. dört yıllık ve altı yüz elli lira istiyormuş. Biz onu dört yıl ve altı yüz elli değil de abi bu adam sonuçta bu takımın en iyi kalecilerinden bir tanesi. Ee, bunu böyle yapmayalım. Kadrodaki rolünü belirtme. Kadrodaki rolü geleceğin ilk on bir oyuncusu. Önemli, önemli birinci takım oyuncusu. Belirtme diyelim kadrodaki rolünü. Ve imzalatmaya çalışalım. Ee, Salih'le de yine Galatasaray'ın kalması için Salih'le de böyle bir şey. Serdar Aziz'le de yine bir sözleşme imzalamak için e, şey yapalım. Ne adı? <clears throat> Başvuruda bulunalım. Yapacağımız şeyleri biz yapalım. Elimizden gelenleri yapalım. Serdar Aziz reddediyor. Bu da reddediyor. Valla kendiniz bilirsiniz. Galatasaray gibi bir kulüpte ister reddedin ister reddetmeyin. Kendiniz bilirsiniz. Adnan teklifi kabul edildi diyor. Adnan Macar adamsın oğlum. Aferin koçum benim. Ee, Adnan Macar teklifimizi kabul etti arkadaşlar. Ee, ne diyor? Meksika teklifi iptal. Adnan Macar teklifi kabul etti. Eyvallah Adnan. Seni bugünlere kadar getiren ben benim. Ee, ve bana karşı olan e, bu tavrın beni çok e, Meksika taraftarlarından istemiyor diyor. Bana karşı olan bu tutumun gerçekten çok hoşuma gitti. Çok teşekkür ederim. E, sezon sonu e, tek direktör ödülüyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Galatasaray'da sezonun hocası olarak e, bir ödül alıyoruz şeylerden. E, adını söylemek istiyorum. Yani federasyondan ve Türkiye'den yılın tek direktörü olarak ödül alıyoruz. Onun haricinde e, biliyorsunuz ki şeylerden teklif alıyoruz. E, büyük e, milli takımlardan. Onların hiçbirine gitmiyoruz. Galatasaray'a falan filan bir sürü emek verdik. E, ben de genel olarak tatminkar olduğunu düşünüyoruz. Önümüzdeki yılda başarı imza atacağımızı umuyorum. Bu işin önümüzdeki sezon sizinle yeniden çalışmayı dört gözle bekliyor olacağız. Tabii ki siz bunu dört gözle bekliyor olacaksınız. Ama tabii ki ben bekliyor olacak mıyım? E, bu yapılan işlerden sonra bunun e, olması zor gibime geliyor. Yani bu bana karşı olan tutumdan sonra, yönetimin e, bana karşı sergilemiş olduğu tutumdan sonra bunun gerçekten e, zor olacağını düşünüyorum. Evet. E, şimdi sizleri bir basın toplantısıyla e, baş başa bırakacağım arkadaşlar. Bir basın toplantımız var. O basın toplantısını izledikten sonra artık takdir hakkı sizindir. E, bundan sonra sizler takdirinizi kullanırsınız. Basın toplantısı geçelim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Geldiğiniz için öncelikle hepinize tek tek teşekkür ederim. Ee, böyle bir günde. Ee, yani konuşurken biraz zorlanıyorum. Koca bir sezon bitti. Ee, bu sezondan sonra, biten bu sezondan sonra e, ya da sezon içerisinde mutlu zamanlarımız da oldu. Gülüp eğlendiğimiz zamanlarımız da oldu. Mutsuz zamanlarımız da oldu. Yendiğimiz de oldu, yenildiğimiz de oldu. Ama ee, olmayan tek şey takım olamamaktı. Yani e, takım olduğumuz her zaman takım olduğumuz aynıydı. Her zaman iyi bir takım olduk. Güçlü bir takım olduk. Birbirini seven arkadaşlıklarla kurulan bir takım olduk. Ee, sadece kendi adıma değil, yardımcılarım olsun. Ee, gerçekten konuşurken zorlanıyorum. Bütün ekibimiz olsun. Masöründen malzemesine kadar bütün ekibimiz olsun. Burada bir takım olmayı başardık. Ve bunun karşılığında da zaten ee, görmüş olduğunuz gibi üç sene, iki sene Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu, bir sene çeyrek finalde elenme gibi ve e, Türkiye Ligi'ne de ambargo koyma <clears throat> gibi bir durumumuz oldu. Bugün e, belki burada niçin olduğumuzu, niçin topladığımızı, topladığımızı siz bilmiyorsunuz. Ancak e, söylemem gerekenler var sizlere ve Türkiye'ye. Bu kadar başarımızdan sonra, takımımızın bu kadar başarısından sonra biz Galatasaray'ı nerelerden aldığımızı hiçbir zaman unutmadık. Galatasaray takımıyla anlaştığımızda Galatasaray'ın nerede olduğunu hiçbir zaman unutmadık. Ve hiçbir zaman da unutmayacağız. Ve bunu da kimse unutmasın. Onlar kendilerini biliyorlar kimlere söylediğimi. Bunu kimse unutmasın. Biz bu takımı aldığımızda, ekibim ve ben biz bu takımı aldığımızda bu takımın nerelerde olduğunu kimse unutmasın. Ama biz bu takımla çalışmaya başladıktan sonra bu takım Süper Lig'e ambargo koydu arkadaşlar. Süper Lig'e ambargo koyan bir takım oldu. Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu çeyrek finalden başka, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalden başka hiçbir takım, Kupa Galipleri Kupası'ndan bahsetmiyorum. Hiçbir takım buralara kadar gelememişken Galatasaray iki sene üst üste Şampiyonlar Ligi şampiyonu, dünyanın en büyük takımı oldu. Ama bunlar çabuk unutuluyor ki Benim kurmuş olduğum kadroya, benim çıkarmış olduğum genç yeteneklere ve benim kadroma, benim takımıma laf etmeye, laf et, edilmeye başladı. Kadroma karışılmak istendi. Evet, bunu buradan açıkça söylüyorum. Kadroma karışılmak istendi. Ama ben böyle bir şey izin vermem. Kadroma karış-, karışmak isteyenlere buradan bir şey söylüyorum. Bugün Büyük Galatasaray Kulübü'nden, Büyük Galatasaray takımından ekibim ve ben istifa ediyoruz arkadaşlar. Kadroma karış-, karışmak isteyenler bilsinler ki benden sonra yeni getirecekleri hocanın, hocayı ona göre seçsinler. Kadrosuna karışabilecekleri hocalarla çalışsınlar. Ya da kendileri makamlarından insinler. Gelsinler kendileri hocalık yapsınlar. Bu işler öyle kolay değil arkadaşlar. Ben Adnan'ı ben Adnan'ı P A F takımdan çıkardım. Türkiye'de futbolcu yetişmiyor. Türk milli takımına futbolcu gönderemiyoruz. Türkiye'de futbolcu yetişmiyor arkadaşlar. Ama ben P A F takımdan Türk milli takımının kalecisini en az on beş sene koruyabilecek bir kaleci çıkardım. Buna karşılık Şampiyonlar Ligi'nde kalecimin hangi kaleci oynanılması, hangi kalecinin daha iyi olduğuna karışmak istediler. Ben buna izin vermedim. Vermem de. Bundan sonra gideceğim bir kulüp olursa orada da izin vermem. Başarı nasılsa benim ve yönetiminse başarısızlık da benimdir. Barcelona, Barcelona'ya karşı elenmiş olabiliriz. Bu dünyanın sonu değildir. Ve Barcelona dünyanın en büyük kulüpleri arasındadır. Bu sürpriz de değildir. Asıl sürpriz olan Galatasaray'ın iki sene Şampiyonlar Ligi şampiyon olmasıdır. Sürprizden kastım, takımı nerede aldığımızı bildiğiniz için söylüyorum. Ama biz Barcelona'ya elendikten sonra yönetimde bizim söylediğimiz kadroyu çıkarsaydı şöyle olurdu. Bizim söylediğimiz kadroyu çıkarsaydı böyle olurdu ve haklısın başkanım, haklısın başkanım diye yalakalık yapanları duydum. Sizin söylediğiniz gibi yapsa, yapsaydım ya da sizin söylediğiniz gibi olsaydı Galatasaray'ın ne durumda olacağı, ben bu takımda geldiğimde nasılsa öyle olacağı bellidir. Madem sizin söyledikleriniz olsaydı iyi olacaktı, o zaman neden ben bu takımda yokken bu takım buralardaydı? Hiçbir oyuncuma ezdirmem. Hiçbir oyuncuma yönetimi karışmasına izin vermem. Bu çocuklar sabah akşam emek verip kendi e, dinlenme zamanlarından bile emek verip maçlara hazırlanmışlardır. Şampiyonlar Ligi maçlarına ve diğer maçlara. Fenerbahçe'nin hocalığını yaptığım zamanlarda Galatasaray'a ilk geldiğimde tepki koyanlar oldu. Haklıdırlar, olabilir. Sonuçta bir takım değişikliği ve e, birbirine re- rekabet yaşayan takımlar. Ama taraftarlar bile bunu unutmuşken, taraftarlarımız bile bizi, ekibimle beni bağrına basmışken, yönetimin içinde Hala ya Fenerbahçe'den geldi zaten diyenlere yazıklar olsun diyorum. Bugün burada sorum, görevime son veriyorum. Ekibim ben. Bugüne kadar basında, medyada kırdığımız kimse varsa, eğer kırdığımız birileri varsa hepsinden burada özür dilerim. Özür dilemek erdemdir beyler. Özür diliyorum kırdığım varsa. Umarım Türkiye Ligi'ne çıkmayı, dışına çıkmayı düşünmüyorum. Yine Türkiye'de kalmak istiyorum. Ama biraz dinlenmek istiyorum. Ee, umuyorum ki e, tekrar beraber olacağız. Büyük Galatasaray taraftarı. Onlara da söylemek istediklerim var. Bugüne kadar hiçbir maçta bizi yalnız bırakmadınız. Her maçta taraftarlar takımımızı desteklediler. Tribünler hınca hınç doldu. Hiçbir zaman ben tribünlerde bir boşluk görmedim. Burada başarılar varsa onların da çok büyük payı vardır. Hepsinden Allah razı olsun. Bugün ben gidiyorum buradan ama Galatasaray çok büyük bir camiadır. Ben siz de çok şey başarabilirler. Bu taraftarla. Duygusal anlar yaşıyorum. Ve konuşmakta zorlanıyorum arkadaşlar. O yüzden konuşmalarım burada son verecek. Geldiğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.